Futties ilk hafta oyunun en iyi ödülleri geliyor. Önce seksen yedi Plus'larla başladım. Chat buyurunuz. Bir diyenler. Bir diyenler bize Kluivert açtı abi. Evet, bir diyenler burayı winledi hocam. Seni aldık, seni aldık. Gel. Isco. Diğeri Woody. Yani fena kart değildir, ucuzdur ama. Bu ödüller ne abi böyle ya? Z Picon boş. Bam, Klaus. Bu da ucuzdur. Isco. Klaus'u alalım. Hadi benim oğlum yap şovunu ya. Saşic. Boş. Figo boş on beş K. Boş derken on beş K yani. Barnes boş on beş K. Kluivert. Seni aldım ya. Hadi baba yap şovunu ya. Hadi ya. Isak. Ardam. Murillo. Shapeshifter atma ama. Figo. Var zaten. Gerçi yok, almadık. Acerbi. Hadi abi bu ne ya? Yamal geliyor ama doksan yedisi geliyor. doksan yedisi geldi ya. Of, ne diyorsun? bir nokta iki milyon mu? Hadi bakayım. Ardam. Alovayran. Yine son pikte şakanı yapacağım mı? Hoodie var zaten. Hadi ya. Konate lan. doksan sekiz olunca bir heyecanlandım. Duran boş. Satılabilir seksen sekiz çarpı on geliyor şimdi de. Heh. Aa, Futi istiyorum. Kunde, Kunde. Evet, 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 evet. Bir de arkası var. Aman ya Rabbi, bir saniye. Kunde üç yüz dört yüz K vardı yanlış hatırlamıyorsam. Önce satılamaz doksan altı çarpı iki geliyor. Yine mi sen? Arkanda kim var? Çabuk çabuk söyle. Hadi bakayım, sırada doksan altı çarpı üç satılabilir. Kim bu? Son paket. Bundan da çıkacağını bilmeyen yoktur. Ama yanına şöyle bir şeyler sıkışsın yani. Gül mü bu? doksan altı mı? Lan Rashford. Arkası çok önemli.